30 Aralık Perşembe, Cumhuriyet Gazetesi. Mehmet Ali Güller. AKP, bankalar, JP Morgan üçgeni. Erdoğan'ın köpüğünü aldık, Nebati'nin küçük yatırımcı çarpıldı dediği 20 Aralık operasyonunun ayrıntıları netleşiyor. Öyle iddia edildiği gibi Erdoğan'ın kur korumalı mevduat açıklamasıyla vatandaş elindeki dövizini bozdurmuş değil. Tersine Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu verilerine göre 20-21 Aralık günlerinde döviz hesapları 218 milyon dolar artmış. Peki bu durumda olan ne? Merkez Bankası verilerine göre 20-21 Aralık'ta hiçbir müdahale açıklaması olmamasına rağmen arka kapıdan 7 milyar dolar satılmış. Buna açıklanan 22 Aralık'taki 2 milyar dolar da eklenirse Merkez Bankası 9 milyar dolarlık satış yapmış demektir. Peki bu dövizi kim aldı? Bu 9 milyarı kamu bankalarının aldığı ve bunu da ekleyerek operasyonda 20 milyar dolarlık satış yaptığı anlaşılıyor. Yani Merkez Bankası ile kamu bankaları arasında bir operasyon işbirliği yapılmış oldu. Tabii iktidarın mimarlığında. Ya özel bankalar? Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin 20 Aralık operasyonundan 2 gün önce 18 Aralık'ta banka genel müdürleriyle bir toplantı yaptığı, Türk lirasının değer kazanımına yönelik bir mekanizma açıklanacağını bildirdiği basına yansıdı. Nitekim kimi özel banka yöneticileri 20 Aralık operasyonu sonrası tarifsiz mutluluk açıklamaları yapmış, kendilerinin bile akıl edemediği böylesi bir mekanizma için iktidara bol bol teşekkür etmişlerdi. Daha önce de yazdığımız gibi mali sermayenin merkezindeki bankalar kur korumalı mevduatla çifte kazanç elde etmiş, hazine bankanın garantörü haline getirilmişti. Sonuçta 20 Aralık operasyonunda mali sermaye sınıfının partisi olarak AKP gereğini yapmış ve bankaları mutlu etmişti. Peki operasyon AKP bankalar işbirliğiyle mi sınırlı? JP Morgan'ın da işin içinde olduğu anlaşılıyor. Şöyle ki, JP Morgan 18 Aralık'ta yani operasyondan 2 gün önce müşterilerine bir mektup yazıyor ve Türk lirası için yeni algoritma emri almayacağını belirtiyor. Eski emirlerinde en kısa sürede iptal edilmesini tavsiye ediyordu. Belli ki JP Morgan 2 gün sonra olacaklardan müşterilerini uzak tutuyordu. Bitmedi. Operasyondan bir gün sonra 21 Aralık'ta resmi gazetede çarpıcı bir gelişme duyuruldu. BDDK, JP Morgan'a Türkiye'de danışmanlık yapma izni veriyordu. Oysa bir süre önce JP Morgan hakkında soruşturma gündemdeydi. Küresel mali sermaye sınıfının en önde gelen isimlerinden JP Morgan, Türkiye ve benzeri ülkeler için kredi musluğudur. Londra tefecilerine ve New York bankerlerine açılan kapıdır. Tüm dünyada 20 Aralık türündeki büyük para operasyonlarının içinde yer almaktadır.
İktidarın daha önceki Merkez Bankası, kamu bankaları arka kapı operasyonları başarılı olmamıştı. JP Morgan'ın 20 Aralık'tan önce Türk lirası algoritma işlemlerini iptal etmesinin operasyonun bu kez başarılı olmasına yaradığı görülüyor. 2 Aralık tarihli AKP Büyükelçisi'nin finans görüşmeleri başlıklı yazımızda önemli dikkat çekmiştik. Yılmaz Polat, Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan'ın Ankara'nın talimatıyla yürüttüğü temasları fotoğraflarıyla belgelemişti. Çeşitli Yahudi etkinliklerine katılan Mercan, buralarda IMF Başkanı Kristalina Georgieva, Dünya Bankası Grup Başkanı David Malpass ve çeşitli finans kurumları yöneticileriyle görüşmeler yapmıştı. Son olarak Yılmaz Polat, Erdoğan'ın en yakınındaki isim olan İbrahim Kalın'ın bir süredir sessiz sedasız Amerika'da olduğunu yazdı. Mercan'ın AKP adına finans kurumlarıyla yaptığı bu görüşmeler mutlaka mercek altına alınmalı. Böylece hem AKP'nin içeride yürüttüğü dış güçlere karşı mücadele, doları dize getirme gibi propagandanın gerisindeki asıl gerçek açığa çıkar, hem de JP Morgan gibi şirketlerle yapılan işbirliğinin derinliği anlaşılır. Olayın üretim ekonomisi boyutuna gelince, onu da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'ndan aktaralım. Bazı bankaların %25-30'lar seviyesinde, hatta kredili mevduat hesaplarına 35 civarında kredi faizleri uyguladıklarını duyuyoruz. Feda reel sektörde, kar mali sektörde şeklinde bir paylaşım olamaz.